Arkadaşlar bakın hala butona basılmıyor. Bakın ellerimde bir şeyler olmuş. 666 yazıyor. Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Bugün gece 3 videosu ile karşınızdayım ama bugün inanamayacağınız şekilde efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Efsane bir video karşınızdayım. Ve herkesin o konuştuğu popitleri aldım arkadaşlar. Bakın ellerimde iki adet bir popit var. Bugün arkadaşlar popitle oynayacağım. Biliyorsunuz bu popite oynayanların başına hele gece 3'te oynayanların başına çok fena şeyler geliyormuş. Ben de dedim ki ben de alayım bunları ve benim takipçilerim de nelerin geleceğini görsün başıma. Bakalım videoda hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada yorumlara popit yazan herkese kalp atıyorum. Popit videosunun daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bunları biliyorsunuz zaten. EBFC ailesinden çok güzel bir like bekliyorum. Yani yaklaşık bir 10.000 like bekliyorum. Yapabileceğinize inanıyorum. O zaman şu an çok merak ediyorsunuz ve çok sabırsızsınız biliyorum. Sizi bekletmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bakın saat 3'ü 19 geçiyor gördüğünüz üzere ve elimizde iki adet popit var. Birinci popitimiz ve ikinci popitimiz. Birinci popitimiz kırmızı, ikinci popitimiz sarı ve iki adet de mumumuz var arkadaşlar. Bir tane sarı mumumuz gördüğünüz üzere. Bir tane de pembe bir mumumuz var arkadaşlar. İkisini de eşitlemeye çalıştım. Bakın altıkları da aynı renkte. Ve bir adet de çakmağımız var gördüğünüz üzere. Ben ilk öncelikle bunları gördüğünüz popiti görüyorsunuz. Bir tane altıgen bir popitimiz var arkadaşlar. Ve bu popiti biz bu butonda burada bu butonlara basacağız ve bu butonlara bastığımızda gizemli bir buton varmış arkadaşlar. Yani korkunç bir buton var. Bu butonların arasında korkunç bir buton var arkadaşlar. Aynı şekilde bunda da olabilir. Ya bu popitte arkadaşlar ya bu popitte. Biz bunları her butona bastığımızda popit popit diyeceğiz ve o gizemli akımı bulmaya çalışacağız. Ve o gizemli butonu bulmaya çalışacağız sizlerle beraber arkadaşlar. Eğer hazırsanız şu anda mumları yakmadan başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle sarı mumu yakalım. Bakın yandı. Evet, mumumuz yanmaya başladı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve şimdi de gördüğünüz üzere pembe mumumuzu yakmaya başlayalım. Evet, pembe mumumuzu da yaktık arkadaşlar. Ve bunları altığa koyduk. Ve bu mum sönmeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın bu mum da sönmeye. Lan bu mum söndü. Arkadaşlar görüyor musunuz? Daha bir şeye başlamadan mumlar söndü ikisi de. Lan oha. İki mum da söndü arkadaşlar. Daha başlamadan iki mum da söndü. Elim yandı. Gerçekten elim yandı. Bu mumu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bayağı elim yandı ve iki mum da söndü. Gecenin üçünde bunu yaptığımız için. Ve arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Bu mumu şu anda yakmaya çalışıyorum ama kesinlikle yanmıyor. Ah. Arkadaşlar elime bakın. Elime ne oldu? Lan.
Elim arkadaşlar, bakın elime beyaz beyaz şeyler olmaya başladı. Lan mumlar yanmıyor. Arkadaşlar daha olaya başlamadık bile mumlar yanmıyor. Görüyorsunuz mumlar yanmıyor arkadaşlar. Bakın yakmaya çalışıyorum ama yanmıyor. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu bakın mum bu kadar yanıyor. Anca mum bu kadar yanıyor. Görüyorsunuz fena ısınmış ve elime neler olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın elime neler olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bakın bakın bakın. Arkadaşlar burası şişti bildiğiniz, görüyor musunuz? Bembeyaz oldu, şişti bildiğiniz. Bakın bembeyaz oldu ve deri soyuluyor bildiğiniz, bakın. Görüyor musunuz? Arkadaşlar şimdi bu biraz yandı. Sıra bunda. Arkadaşlar bu mumlar normalde bir yanışta yanıyordu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere iki mumu da yakmış bulunmaktayım. Elim falan yandı, buralar yandı ama arkadaşlar yaktım arkadaşlar. İlk önce bu popitten başlıyoruz. Ve bu popitin böyle butonlarına basacağız ve o gizemli butonu bulacağız bugün arkadaşlar. Başlıyorum. Hazır mısın? Popit, popit, popit. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bazı butonlar basılmıyor. Şuna basalım şimdi. Popit, popit. Gördünüz mü arkadaşlar, bu buton basılmadı işte. Belki bu gizemli butondur. Basıyorum. Lan mum sönmüş. Arkadaşlar bakın elime ne oldu? Lan elime ne oldu? Arkadaşlar bakın elime. Elime bakın. Arkadaşlar elimi görüyor musunuz? Arkadaşlar elime bakın. Elime bakın. Elim bildiğiniz gitti. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Elime bir şeyler oldu arkadaşlar. Mum sönmüş lan. Ve elime bir şeyler oldu. Elim yandı bildiğiniz, bakın. Aa, derime yapışmış. Oha, derim soyuluyor. Arkadaşlar bakın elim gitmiş de elim soyuluyor. Şimdi bir daha yakmaya çalışıyorum bu mumu. Devam edeceğiz çünkü ve mum yandı arkadaşlar. En son bir tanesine bastığımda basılmamıştı ve elimi yaktı. Muma bir şeyler oldu arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz popit dememeye. Popit. Gitti bu. Popit. Popit. Arkadaşlar bu butona basıyorum basıyorum basılmıyor. Yemin ederim bu butona basıyorum basılmıyor. Popit. Hah, bu da basıldı. Popit, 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 popit. Arkadaşlar 4 defa oldu. Yemin ederim 4 defa oldu. Popit, popit, popit. Arkadaşlar bu buton basılmıyor. Bu butonda bir şey var. Arkadaşlar bu butonda bir şey var. Yemin ederim bu butonda bir şey var. Diğerlerine basalım. Bu popitin burasında bir şey olabilir. Popit, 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 popit. Arkadaşlar şu ana kadar bayağı bir gitti ama buradan birisinde bir şey var arkadaşlar. Gördünüz, bir tanesinde burada bir şey var zannettim. Mum elime döküldü. Bu popitlerin şuradan bir tanesinde de şunlardan bir tanesinde de arkadaşlar bir şeyler var. Kesin bir şeyler. Kesin bir şeyler var arkadaşlar şunda. Bakın şuradan bir yerlere basıyorum. Popit, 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 popit. Arkadaşlar popit bastık. Arkadaşlar o gizemli buton bu. Bakın şimdi bu butona basacağız. Bu butonda kesin bir şey var arkadaşlar. Bakın görecek. Arkadaşlar bu butonda bir şey vardı, basılmamıştı, gördünüz. Şimdi o butona basıyorum işte. O buton bu buton. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Popit. Basılmıyor. Lan arkadaşlar bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ışığa bir şeyler oldu. <gasps> Arkadaşlar ışıklar söndü, mumlar söndü. Arkadaşlar bakın hala butona basılmıyor. Bakın hala butona basılmıyor. Oha, buralar ne yer açıldı? Popit, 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 popit. Bakın arkadaşlar elimi içine götürüyorum. Popit, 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 popit. Arkadaşlar bu buton açılmıyor. Popit, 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 popit. Arkadaşlar bu butonda bir şey var. Görüyorsunuz her yaptığımda bir olay yaşıyorum. Mumlar söndü, ışıklar kapandı. Şimdi ilk önce ışığı açıyorum. Şuradan. Arkadaşlar bakın ilk öncelikle ışığı açıyorum. Şu an açtım ışığı. Şimdi ise mumları yakıyorum. Ama bu buton hala açılmadı arkadaşlar. Ne yapsam ne etsem açılmadı. Şimdi o kırmızı popite geçtik arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz kırmızı popite geçtik. Kırmızı popite geçmeden önce öncelikle bir mumlarımızı yakalım. Arkadaşlar gördünüz mü, mumlarımız söndü, ışığımız söndü ve o buton hala ve hala popit, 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 popit. Arkadaşlar görüyor musunuz? Son defa deniyorum. Popit, popit. Arkadaşlar kesinlikle olmuyor. Kesinlikle ve kesinlikle olmuyor. Şimdi ise pembe mumumu yakıyorum ve bakın görüyor musunuz? Muma bir şeyler olmuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mum gitmiş yani, bitmiş mum. Aa arkadaşlar bakın buradan bir şeyler akıyor. Yani bir şeyler oldu biraz önce, gördünüz. Cidden çok korkmaya başladım ben. O butonda bir şey var arkadaşlar. Şimdi ise kırmızı popitte bir şey var mı ona bakacağız. Kırmızı popiti yapmaya hazır mısınız? Ben hazırım. Şimdi ilk öncelikle popitte bu butondan başlıyoruz. Popit. Bitti arkadaşlar bakın. Popit. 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 Arkadaşlar gördüğünüz üzere popit popit diye basıyoruz. Şu an bu butonların hiçbirinde bir şey yok. Sarı mumumuz sağlam. Kırmızı mumumuz sağlam. Her şeyimiz sağlam arkadaşlar. Işığımız da yanıyor. Şu anda bu popitte bir arıza göremiyoruz. Ama devam ediyoruz butonlara basmaya. Popit, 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 popit. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu popitte bir şey yok. Bu kırmızı popitte bir şey yok arkadaşlar. Basıyorum hala. Popit, popit, popit. Arkadaşlar hepsi ve hepsi oluyor. Yani yaptığımız hepsi oluyor. Gördüğünüz üzere bütün butonların hepsinde hiçbirisinde sorun yok. Görüyorsunuz zaten. Bitti. Ah bakın son buton bitmedi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere son buton bitmedi. Bir daha basıyorum. Popit, Ve oldu arkadaşlar. Bu popiti de kaldırıyorum. Oha! Arkadaşlar biz bu popiti buraya koyarken altında hiçbir şey yoktu. Ama şu an bir kağıt var. Ve 666 yazıyor. Gördüğünüz üzere 666 yazıyor arkadaşlar. Bakın 666 neydi? Şeytanın işaretiydi arkadaşlar, biliyorsunuz siz de. Lan mumlar da söndü. Arkadaşlar 666 yazısından sonra mumlar ve söndü. Ve bu popitin arkası altından da 666 yazısı çıktı arkadaşlar, gördüğünüz üzere 666 yazısı çıktı. Arkadaşlar görüyorsunuz bunda hiçbir şey yoktu. Bunda hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Şimdi de o sorunlu olan popiti getiriyoruz. Şimdi getir. Lan lan arkadaşlar 666 yazıyor burada. Popit'te ve her tarafında 666 yazıyor. Arkadaşlar biz video başladığımızda hiçbir şekilde bu yazılar yoktu ve bir gülücük. <gasps> Lan ellerimde bir şeyler olmuş. Arkadaşlar ellerimi görüyor musunuz? Lan mumlar. Lan mumlara da bir şey olmuş. Lan mumlar sönmüş arkadaşlar, 666 falan yazmış. Arkadaşlar 666 falan yazıyor burada. Mumlar da sönmüş. Ayrıca kağıtta da 666 yazıyor ve her tarafımda kanlar var. Arkadaşlar bakın her tarafımda kanlar var ve buraların her tarafında şeytan 666 numarasıydı. Ve Popit'in üzerine 666 yazmış. Buraların her tarafına gördüğünüz üzere 666 yazmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkadaşlar görüyorsunuz elimde 2 adet popit vardı ve burada 666 yazısı çıktı. Elimde kan işaretleri çıktı ve her tarafında 666 şeytan işareti var. Mumlar söndü, ışıklar kapandı ve her bir şeyler oldu arkadaşlar. Daha fazla Popit Challenge şeylerini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.